Yani futbolsuz kalmak bayağı sıkıntılı bir süreç. Yani biz çünkü kendi enerjimizi, kendi stresimizi futbolda atıyorduk.
Aç hissediyorsun. Futbola aç hissediyorsun kendini. Yani hani yetmiyor ya. Televizyondan izlemek yetmiyor.
Kredi kartlarına yüklendik, kredi çektik. Bayağı bir açığımız oldu. 3 tane çocukla da geçinmek bir de asgari ücretle bu hayatta zor.
I think that I'll keep loving you way past 65. We made a language for us two, we don't need to describe.